Akdoğan'ın bir neferi etmeyi hizmetleri, gönüllere bir seferi başkomşular bayraklar. Akdoğan'ın bir neferi etmeyi hizmetleri.
Bütün çocuklarımızın yüzü gülsün. Bütün çocuklarımız sevgiyle, muhabbetle, gülen yüzlerle daha güzel bir Kayseri'de, daha güzel bir Türkiye'de yaşama imkanı bulsunlar diyoruz. Dünya üzerinde hiçbir bir toplumda çocuklarının bayramı olan ikinci bir millet daha yoktur. Bir ülke daha yoktur. Sadece Türk milletine özgü, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne özgü çocuklarının bayramı olan bir milletiz, böyle bir devletiz. Ve bizim evlatlarımız, bizim çocuklarımız bu noktada şanslılar ve bütün dünya çocuklarını da bu bayram vesilesiyle bir çatı altında kutluyoruz. Bir çatı altında bütün dünya çocuklarına sevgiyi, barışı, kardeşliği biz buradan, Türkiye'den bütün dünyaya haykırıyoruz. Ama yeni dönemin mottosunda mutluluğunu artıracak, insanları yaşadığı ortamda daha mutlu yaşamalarına imkan sağlayacak her işte biz varız dedik. Gerek milli bayramlarımız, gerek manevi bayramlarımız, dini bayramlarımız, gerek farklıca etkinlik alanlarını fırsat bilerek vatandaşlarımızla 7'den 70'e kadın, erkek, genç, yaşlı herkesle bir arada olup bu fırsatı vatandaşlarımıza değişik etkinlikler yapma alanı bulacak. Bayram havasında, bayram tadında geçirecekleri günler bilecek ve bundan sonrasında da daha fazlaca sizlerle birlikte olacağız.
Ufak ufak basta gel buraya. Amanın amanın yandım. Tridine tridine bandım. Bedava mı sandın? Para verdim aldım. Tridine tridine suyuna da bandım.